Parmağımın üstüne düştüm. Baş parmağım kırıldı. Her gün rutin olarak dernekten çıktım, dükkanıma geldim. Akülü sandalyemi istedim eşimden. Eşim akülü sandalyeyi getirdiğinde arabadan akülü sandalyeme geçmek istedim. Tabii ufak bir hata, el frenini çekmemem arabanın hareket etmesine neden oldu. O anda düştüm. Düşerken sağ olsun eşim, Allah herkese böyle bir eş nasip etsin diyorum ben. Tekerlerin altından beni çekip kenara oturtturdu. Ondan sonra giden arabanın peşine koştu ve arabanın önünde bir yaşlı teyzemizin de hayatını kurtardı ki bir metre mesafe ya vardı ya yoktu. Teyzenin hiçbir şeyden haberi de yoktu. Arabanın içine atlayarak el frenini çekti ve onun da hayatını kurtarmış oldu. Benim de hayatımı kurtarmış oldu. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Elimin baş parmağı kırıldı. Düştüğüm esnada elimin üstüne düştüm. Bir de dizimde bir ağrı var. O da inşallah onunla atlattık. Ben ona şükrediyorum. Yoksa eşim beni arabanın altından çekmemiş olsaydı şu an iki ayağım da alçıdaydı.
O anki soğukkanlılığımı koruyarak dediği gibi, eşimin de anlattığı gibi kendime doğru çekerek onun ayağının ezilmesini korudum, yani kurtardım. Oradan giden arabaya atlayıp da, yani sonradan düşünüyorum kendi kendime, gerçekten büyük bir cesaret işi. O kadının da hiçbir şeyden haberdar olmayıp da arabaya doğru yürüyor olması, sırf o kadını gördüm, o kadına doğru yürüme, koşma ihtiyacı duydum. Yani arabanın çarpması veya yürümesi bir şey ifade etmiyor ama o kadının canı söz konusuydu. Yaşlıydı, 80 yaşın üstünde, zaten araba esseydi büyük ihtimalle Allah korusun ölebilirdi de. Öyle bir soğukkanlılıkla atladık, yaptık bir şeyler. Yapılması gerekeni yaptım daha doğrusu da. Çok şükür bir kırıkla atlattık.